Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizi üzecek bir haberle sizlerle birlikteyiz. Kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. iki bin sekizden sonra işe giren herkes, herkesi ilgilendiriyor. beş bin beş yüz on sayılı yasa iki bin sekizde çıkmıştı ve maaş bağlama oranı, yani A B O arkadaşlar bunun adı. Maaş bağlama oranları çok çok düşürülmüştü. yüzde yirmi sekizden başlıyor. Maaş bağlama oranları yüzde kırk ve yüzde elli, yüzde altmışa kadar çıkıyor. Çalışma yıl sayınıza göre arkadaşlar. Özgür Erdursun da buna dikkat çeken bir tweet atmış. Özellikle E Y T'li arkadaşlar Özgür Erdursun'u bilir. YouTube'da çok videolar yapıyor. Bakın ne demiş. Net dört bin iki yüz elli üç ile altı bin T L arasında ücretle çalışıyorsanız, çalışmalarınızın büyük bir kısmı iki bin yılı sonrası ise siz de yaklaşık on milyon sigortalı gibi emekli olduğunuzda bugünkü değer üzerinden iki bin beş yüz T L emekli aylığı alacaksınız arkadaşlar. Evet. Böyle, e, şamar gibi insanın suratını böyle vuruyor. Bunda bu kadar düşük maaş mı olur diye, ama maalesef durum böyle arkadaşlar. Bunun nedeni özellikle iki bin sekiz yılında çıkan beş bin beş yüz on sayılı bir yasa var arkadaşlar. O dönem AK Parti bunu çıkarmıştı. Maaş bağlama oranlarını çok çok düşürdüler. Herkesi kapsıyor bu. Hani kamuda çalışanları da kapsıyor. Özelde çalışanları da kapsıyor. Herkesi kapsıyor. Özellikle bir kıyas yapayım. Bugün yedi bin T L civarı bir maaşınız varsa arkadaşlar, şu an an itibariyle emekli olduğunuzu varsayarsanız, şu an dilekçenizi verdiniz diyelim S G K'ya. Alacağınız maaş arkadaşlar iki bin yedi yüz T L ile üç bin T L arası bir şey olacak. Bugünkü kurlarla, yani bugünkü maaşlarla kıyas yaparsak yedi bin T L eğer maaşınız varsa iki bin yedi yüz ile üç bin T L arası emekli maaşınız olacak arkadaşlar. sekiz bin T L ise bugünün kurlarıyla üç bin ile üç bin beş yüz arası bir şey olacak. Sadece maaş bağlama oranı şununla artıyor. otuz ve otuz beş yıl çalışırsanız, S S K'lı olursanız, yani kamuda çalışırsanız otuz ve otuz beş yıl, orada biraz daha bir tık daha maaşlar artıyor. Her beş yılda bir yüzde on civarı maaş bağlama oranı artıyor bu yeni sistemde. Ona göre kıyas yapabilirsiniz arkadaşlar, ama genelde insanlar yirmi beş ile otuz yıl arasında çalışıp emekli oldukları için, yani bugünkü kurlarla alacağınız maaş arkadaşlar standart şöyle bir yedi bin T L bir maaşınız varsa iki bin yedi yüz ila üç bin, belki üç bin üç yüz civarı maaşınız olacak arkadaşlar. Maalesef durum böyle. Neden böyle düşük? Tekrar söylüyorum, iki bin sekiz yılında çıkan, çıkarılan beş bin beş yüz on sayılı yasa değişmedikçe maaşlar böyle arkadaşlar olacak. Umarız bu yasa kaldırılır ya da değişir. Ya da aylık bağlama oranları arttırılır. Tekrar Özgür Erdursun tweetini size gösterip videoyu bitireceğim. Net iki bin elli, iki bin iki yüz elli üç lira, yani asgari ücret ile altı bin T L arasında ücretle çalışıyorsanız, çalışmalarınızın büyük bir kısmı ise iki bin yılı sonrası ise Siz de yaklaşık on milyon sigortalı gibi emekli olduğunuzda bugünkü değer üzerinden iki bin beş yüz T L emeklilik aylığı alacaksınız arkadaşlar ki bu daha yeni iki bin beş yüz T L oldu. Hatırlarsanız üç dört ay önce insanlara bin altı yüz bin yedi yüz T L emekli maaşı bağlanıyordu. Sonra bunu iki bin beş yüz T L bandına çıkardılar. Baktılar hani bin altı yüz lira maaş mı olur? Hakikaten olmaz. iki bin beş yüz lira bile şu devirde yetmez. Ee, şahsi fikrimizi soracak olursanız emekli maaşları en düşük asgari ücret seviyesine çekilmelidir. O da bugünkü kurlarla dört bin iki yüz elli üç T L'ye çıkarılmalıdır. İnsanca yaşamak adına deyip videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Daha fazla bilgi isterseniz videonun altına yorum yazabilirsiniz. Muhakkak size cevaplarız ya da bilen bir arkadaşlar cevaplar. Olay şundan ibaret. beş bin beş yüz on sayılı yasa iki bin sekizde çıkarılan yasa aylık bağlama oranlarını, yani emekli maaşı bağlama oranlarını çok çok düşürdüğü için maaşlar da otomatikman böyle iki bin beş yüz T L bandına düşüyor. İnsanların büyük çoğunluğu artık en düşük emekli maaşı bağlanıyor arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Bu tarz mevzuat bilgisi videolarını kaçırmamak isterseniz abone olabilirsiniz kanalımıza arkadaşlar.